Yeşim. Evine mi geldin? Ablam oldu benim kızım. Ablam oldu. Temiz kızım benim. Cici kızım benim. <laughs> Oh. Oh. Cici oldu kızım. Oh. Aa kızım. Ne var kızım? Oo. Geliyorum. Ayaklarını çıkar, şimdi süpürdüm.
Of anam yine başladık. Al şunları Gül. Kahvaltılık. Ha, Nazan Hanım seni istiyor.
Ne istiyormuş?
Cam falan silecek galiba.
Ha, iyi çıkarım birazdan. Başkası olsa gitmem ama o başka.
Ben de öyle söyledim.
Çay hazır.
İçemem şimdi Gül. Azgın kurt gibi tepemde Sabri Bey.
Aa, ne oluyor? Kahvaltı da mı etmeyeceksin artık?
Söylenmesin şimdi Gül. Bir hafta geç kaldık ya, başladı yine zabıtlar mabıtlar.
Aman dert.
E, koy bir tepsiye de sana zahmet müracaata getir Gül. Temizlik yapacağız.
Olur. Babam yapmamış mı?
Hmm, yapmamış Gül, sağ olsun. Ha, Sabri Bey'in hediyelerini de veriver.
Aman veririz canım acelesine.
Canım, ver de çenesini kapatsın şu.
Tamam anladım.
Herkesin gözü üstümüzde Gül. Arsayı sattınız mı? Kaç para aldınız?
Aman gözleri çıksın.
İnşallah.
Konuşacağız babanızla. Cafer!
Buyurun.
Niye sallanıyorsun?
Sallandım yok efendim. Vallahi çayımı bile içmeden geldim. Bakın.
Üç haftada apartman leş gibi oldu. Hiç kalıbının adamı değilmiş senin o kayınpederin, hiç.
Yaşlı Sabri Bey ne yapsın?
Yaparım demeseydi o zaman efendim. Tutacağım zaptı.
Sa- Sabri... Peki. Tutamadın gitti.
Vay aslanım geldin ha. Koydun mu parayı cebine?
Koyamadık Sedat Bey. Satılmadı arsamız.
Ha bu Şükrü abidir.
Şaşmazsın.
Tüh be, satılmadı ha. Ben de getireceksin de borsadan bir şeyler alacağız diye bekliyorum. Halil Efendi'ye söylemiştim.
Ya.
Bana bak. Sattın da kimse otlamasın diye düşünüyorsan...
Yok vallahi.
Ha bize söyle. O parayı hemen katlayacak formüller var. Enayilik etme. Biz senin abiniz.
Söylemez miyim? Ne demek? Tabii abimsin. Allah razı olsun.
Ah parası olsa abinde ne akıllar var ama yok işte.
O da olacak inşallah.
Ya olacak. Gençliğimiz elden gitti be. Ha bir dakika.
Ne? Ha. <laughs> Camları sileyim mi Şükrü Bey?
Sil Cafer, sil.
Ah abicim. Az kalsın sizi kaçırıyordum. Bayramlaşamadık da. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Tatil yaramış. Biz de burada akraba akraba dolaştık işte. Bayramınız kutlu olsun hanımefendi.
Teşekkür ederim.
Karşıya mı Sedat?
Gidiyorum Şükrü abi, götürürsen.
Buyurun.
Rica ederim.
Geç kızım.
Bana bak gamlı baykuş, çeneni kapa birine okuturum seni ha.
Ne oldu tayin işi Sedat?
Rapor aldım abi.
Ee, nereye gidiyorsun şimdi?
İş bakıyorum abi, borsaya takılıyorum. Kağıt işi yani.
Şükrü Bey, nasıldı Mallorca adası?
Efendim?
Sana söylüyor Şükrü abi. Onlar Mallorca'ya gitmediler Cemil Bey. Kıbrıs, Kıbrıs.
Ha, öyle canım, Singapur, Singapur. Şükrü Beyler Mallorca'ya gitmemişler Sevim.
Cemil Bey uydur uydur söyle.
Cafer, eline sağlık.
Sağ olun, bereket versin.
Hadi kızım, atla Sedat, aman kızım. Cemil Bey üstümüze düşmeden gidelim.
Vallahi bir gün düşecek abi. Hadi gazla.
Şükrü Bey, hava nasıl oralarda? Bak duyuyor mu Şükrü Bey? Hava nasıl diyorum Singapur'da hava?
Enişte.
Gel bakayım sen buraya, gel bakayım.
Ah, ah yapma.
Gel, gel.
Enişte vurma.
Neredesin sen, neredesin ha, neredesin, saat kaç? Ha? Sus, konuş,
Kusura bakma enişte.
Kafasına vurma!
konuşma. Aralarım vallahi, sus be. Sana ne dedim ben sana, saat yedide getireceksin demedim mi ha?
Enişte yap. Ah.
Ha?
Kafasına vurma, kafasına vurma!
Ha, alçak seni, hain, hain alçak.
Ah.
Öldürürüm seni. Ha? Bir daha bir elini sür bu bisiklete ben sana. Bak, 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 bak. Tut, yürü, yürü.
Kafaya vurmak çok tehlikelidir. Bizim bir arkadaş vardı rahmetli, o da tıpkı böyle.
Dur be sen de.